Bu atölyelerin mezunları gelecekte teknoloji alanında çok büyük başarılara imza atacaklar. Dünyayı değiştirecek projeler olabilir bunlar. Hatta ülkemize çok büyük itibar, çok büyük kazanımlar elde edecek projeleri hayata geçirecekler. Buna inancımız tam.
Kendi bireysel olarak bir robot yaptım. Ee, adı Çevre Dostu Robot. Ee, bu robotun hedefi ve amacı siz evde otururken dışarıdaki bir robota bağlanıp e, sokaktaki çöpleri toplayarak e, çevre temizliği sağlamak.
Dördüncü sınıftan onuncu sınıfa kadar yaklaşık yedi yüz çocuğumuzun bugün ne güzel fikirler ortaya koyabildiklerini ve ürünler ortaya çıkarabildiklerini görmek ve yıl boyunca bin üç yüz elli beş çocuğumuzun programı tamamlayarak katılım belgesi almaya hak kazanmasını görmek beni çok mutlu etti. Ayrıca programı tamamlayan öğrenciler arasından belirlenecek bir grupla ileri düzey eğitim ve yarışmalara katılım için çalışmamız da devam ediyor.
Görüyorum ki çok heyecanlılar. O gençlerimizin gözlerindeki pırıltıyı, öğrenmeye, gelişmeye, üretmeye olan isteklerini gördükçe büyük kıvanç duyuyorum. Gelecekte başarıya ulaşacak olan ülkeler, teknolojiyi en iyi kullanan ülkeler olacaklar. Bu açıdan bilim ve teknoloji hepimiz için çok kıymetli bir yerde duruyor. Onların yeteneklerini ortaya koyması için çocukların ve gençlerin bu alanda kendilerini geliştirmesi için yakaladığımız her fırsatı değerlendirmeli ve onları teşvik etmeliyiz.
on altı milyon için çalışıyoruz.